Bu videoda gerek erkek gerek kadınlarda en sık görülen kanserlerden birisi olan kalın bağırsak kanserini konuşacağız. Kalın bağırsak kabaca sindirim sisteminin son bir buçuk metrelik bölümüne verdiğimiz isimdir. Kalın bağırsağın da son on beş santimetrelik bölümüne rektum adını veriyoruz. Bu videoda rektumu dışlayarak sadece kalın bağırsak bölümünü konuşacağız. Çünkü rektum kanserinin tedavisi kalın bağırsaktan biraz farklı. Erman, kalın bağırsak kanseri kimlerde sık olarak görülüyor ve görülme sıklığı nedir? Ne kadardır?
Kalın bağırsak kanseri kadın ve erkekte artık neredeyse birbirine eşittir. Dünyada en sık görülen kanserler içerisinde ülkemizde de üçüncü sırada yer alıyor. Bunlar içerisinde farklı risk grupları var. Belki onları konuşmak lazım. En önemli risk aslında yaş. Yaş arttıkça kalın bağırsak kanseri gelişme olasılığı artıyor. Bu evvelden tarama yaşı olan elli ile değerlendiriliyordu. Bu yaşlar artık daha da erkene gelmeye başladı. Neredeyse kırk beşe düştü ve tarama yaşı da oraya indirildi. Bununla beraber coğrafi bölgelere göre değişiklik gösterebiliyor. Batı toplumunda Doğu toplumuna göre daha sık görülüyor. Bunun da en temel nedeni beslenme farklılığı. Daha çok etçil beslenen, fast food dediğimiz alışkanlıkları fazla olan toplumlarda daha sık görüldüğünü biliyoruz. Ailesel etkenler var. Bunlar tüm kalın bağırsak kanserlerinin yüzde beş onluk kısmını oluşturuyor. Bunlarda da farklı genetik farklılıklar, bozukluklar bu riski arttırıyor. Bazı kalın bağırsağın hastalıkları risk grupları içerisinde biz bunlara iltihabi kalın bağırsak hastalıkları diyoruz. Ülseratif kolit ve Crohn hastaları bu risk grupları içerisinde. Bunlar en temel kalın bağırsak kanseri risk grupları içerisinde yer alıyor.
Bir takım kanserlerde de eğer kişilerde meme kanseri, jinekolojik kanserler varsa da risk artıyor.
Evet. Evet.
Bilgi, şimdi Erman kalın bağırsak kanseri açısından risk faktörlerini söyledi. Bunlar içerisinde bazı şeylere dikkat ederek riski azaltabiliriz. Mesela yediğimiz içtiğimizi, ama önleyemeyiz herhalde. Sadece yediğimiz içtiğimize çok dikkat etsek de kalın bağırsak kanseri önlenebilir diye bir şey yok. Kalın bağırsak kanserini önlemek için bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Kalın bağırsak kanseri tabii ilk olarak kalın bağırsağın iç tabakasından oluşuyor. İç tabakasından oluşan bir takım küçük polipler büyüyebiliyor. Büyüyünce de kansere yol açabiliyor. Bu büyümeden önce bu polipleri veya kanserleşmeden önce bu polipleri endoskopiyle, yani kolonoskopiyle alırsak o zaman kalın bağırsak kanserini önlemiş oluyoruz. Erman da bahsetti, işte elli yaş, kırk beş yaşa indi şimdi tarama kolonoskopileri bize kanserin daha erken safhalarda, hatta polip safhasında bile tespit edilmesini sağlamakta ve böylece biz de kalın bağırsak kanserini önlemiş oluyoruz.
Yani aslında şu mesajı verebiliriz herhalde. Ben çok doğru olduğunu düşünüyorum. Kalın bağırsak kanseri önlenebilen nadir kanser tiplerinden birisidir.
Evet.
Son yıllarda özellikle kanser hastalığının daha genç yaşlarda görülmesi ve kansere neden olan poliplerin kırklı kırk beşli yaşlara kadar inmesinden dolayı kırk beş yaşından başlayarak hiçbir şikayeti olmayan kişilerin de tarama amaçlı kolonoskopi yaptırmasını öneriyoruz.
Tabii.
Şikayetler, kalın bağırsak kanseri hastalarında ne tür şikayetler olabiliyor?
Kalın bağırsak bizim vücudumuzun dışkıyı toplayıp çıkarma organı. Temel olarak kanserinde de tıkanma ve kanamaya bağlı şikayetler ön planda oluyor. Hatta kanserin yerleşim yeri de bizi şikayetler hakkında yönlendirebiliyor. Sol taraf yerleşimli, sol kalın bağırsağın sol tarafında olan kanserlerde genelde dışkılama değişiklikleri, tıkanıklık bulguları, karında şişkinlik, bulantı, kusma gibi şikayetler ön plandayken sağ taraf kanserlerde daha çok kronik kan kaybına bağlı olan halsizlik, güçsüzlük bu tip şikayetler ön planda oluyor. En temel şikayetler içerisinde genel toplamak gerekirse kanama, dışkılama alışkanlıklarında değişiklik, kilo kaybı, halsizlik, karın şişkinliği, bulantı, kusma diyebiliriz yani. Temel.
Burada da herhalde şunu da vurgulamak lazım. Bu şikayetlerin oluşması için kanserin belli bir yolu alması, belli bir zaman geçmesi gerekiyor. Demin Bilgi de onu vurguladı. Yani aslında bizim ana amacımız kanser oluşmadan bunu engellemek. O yüzden şikayetleri oluşan kişilerin tabii ki bir an önce doktora başvurması lazım ama belli bir yaşa gelen kişilerin şikayeti olmasa bile doktora başvurarak kolonoskopi yaptırması gerekiyor. Bilgi, bu şikayetleri olan bir hasta doktora gitti, kolonoskopi yapıldı veya tarama amaçlı olarak gitti ve kalın bağırsak kanseri saptandı. Nasıl saptanıyor önce ve saptadıktan sonra ne yapıyorsunuz?
Kalın bağırsak kanserinin tanısını koymak için kolonoskopi yapmak gerekiyor. Kolonoskopi ışıklı bir endoskopla kalın bağırsağın içinin görüntülenmesi ve oradan şüpheli bir alan varsa oradan parça alınması. Bu parçada patolojide incelendiğinde kanser tanısı çıkarsa artık kalın bağırsak kanseriyle karşı karşıyayız demektir ve bunun tedavisini planlamamız gerekiyor artık. Tabii ki her kanserde olduğu gibi kalın bağırsak kanserinde de kalın bağırsak kanserinin tedavisini belirlemek için bir evreme gerekiyor. Hastalar hatta sorarlar, benim hastalığım kaçıncı evrede hocam diye. Biz tabii bunu anlamak için bir takım tetkikler yapmamız lazım. Kolonoskopi ile biz sadece hastalığın, yani kalın bağırsağın iç kısmını, hastalığı görüyoruz ama hastalığın olası yayılım yerlerini tespit edemeyiz sadece kolonoskopi ile. O yüzden de işte bilgisayarlı tomografi mutlaka bu hastalara istememiz gerekiyor. Hem göğüs boşluğu hem karın boşluğunu görüntüleyen bir bilgisayarlı tomografi ile kabaca biz hastalığın evresini belirleyebiliriz. Eğer bu karaciğere veya akciğere yayılmış bir hastalıksa da o zaman ek tetkikler gerekebilir.
M R gibi, P E T gibi tetkiklerden de faydalanabiliriz.
Neden peki evreliyorsunuz? Bir de evreyle ne? Mesela kalın bağırsak kanseri kaç evreye ayrılıyor? Demin bahsettin aslında neden evrelediğini ama bir daha vurgulayarak bir de hangi evrede ne değişiyor bunu bize anlatabilir misin?
Ee, tabii. Öncelikle hastalığın evresini tedavi için yapıyoruz. Yani tedaviye biz acaba nasıl başlamalıyız? Cerrahi tedaviyle mi başlamalıyız yoksa başka bir tedavi yöntemi olan kemoterapiyle mi başlamalıyız? Buna karar veriyoruz. Tabii ki hastalığın hastayla ilgili olan kısmı da şu, bu evrenin önemi şu, hastaya kabaca başına ne gibi işlemler gelecek o konuda da ona bahsetmek amacıyla da evrelemek önemli. Evre bir, evre iki, evre üç, evre dört diye dört tane evresi var.
Bu herhalde tüm sindirim sistemi kanserleri aslında dört evreye ayrılıyor. Değil mi?
Hemen hemen evet, hepsi aynı evreleme sisteminde. Kalın bağırsak kanserinde evre bir hastalık, kalın bağırsağın iç kısmında yani sadece yüzeyel olarak görünen tümörler için kullanılmakta. İkinci evre hastalık kalın bağırsağın duvarını tutan, bazen tam duvarını bazen yarısını tutabilir. Üçüncü evre hastalık da artık kalın bağırsak kanseri lenf bezlerine yayılmaya başlamış demektir. O lenf bezlerinin görülmesi üçüncü evre hastalığı tarif eder bize. Dördüncü evre hastalıkta karaciğer veya akciğere veya karının başka yerlerine yayılması dördüncü evre hastalığı gösterir.
Peki hastayı evreledik. Evreye göre, Bilgi'nin söylediği evreleme sistemine göre birinci evrede ne yapıyorsunuz? bir ve dört daha kolay şeysi.
Hı hı.
ikide, üçte ne yapıyorsunuz? Onu bize kabaca anlatabilir misiniz?
Tabii hocam. Yani genel olarak aslında kalın bağırsak kanserinin tedavisi cerrahidir. Bunu baz almak lazım. Dördüncü evre Bilge abinin de söylediği gibi artık uzak organlarda hastalığın görüldüğü evre. Burada başlangıç aşaması olarak cerrahi tercih etmiyoruz. Daha çok kemoterapiyle burada hastalık kontrol altına alınmaya ve hastalığın sınırları çizilmeye çalışılıyor. Bu hastalarda dahi daha sonrasında cerrahi tedavi bir alternatif olabiliyor. İlk üç evrenin tedavisi daha kolay bizim açımızdan. Orada primer ilk adım olarak cerrahi tedaviyi hastalara uyguluyoruz. Tabii bunun da kendine göre prensipleri var. Çok çok erken evrelerde, belki başlangıç evresi dediğimiz evrelerde endoskopik olarak da bu işlem yapılabiliyor. Yani bağırsağın içerisine girip o, o kanser odağını oluşturan poliple beraber bile e, bu tedavi sağlanabilirken genel olarak bu kanserli e, bağırsak bölümü o bölgeyi besleyen damarlar ve lenf bezleriyle birlikte e, çıkarılıyor ve tekrar sağlıklı olan kalın bağırsak uçları bir araya getiriliyor. Cerrah olarak bizim yaptığımız şey Temel olarak bu. Bunun da belli yolları var. Herhalde onu detaylı bir konuşmamız gerekir.
Evet, şimdi Erman söyledi yine, kalın bağırsak kanserinde sadece tümörü çıkartmıyoruz. Tümörün yayılma olasılığı olan tüm lenf bezlerini, yayılma olasılığı olan ve bizim çıkarabileceğimiz tüm lenf bezlerini işte ilgili bölümü besleyen damarlarla beraber çıkartıyoruz ve sonra birleştiriyoruz dedi. Bunu ne şekilde yapıyorsunuz? Hangi yöntemlerle yapıyorsunuz? Eskiden bugüne değişen bir şey var mı? Yoksa yirmi otuz yıl önce yapılan şeylerle bugün yapılan şeyler birbirine benzeri midir?
Kalın bağırsak kanserinde <clears throat> her tedavi şekli e, güncel olarak yenilenmekte ve gelişmekte. Biz burada cerrahi tedavisini konuşacak olursak geçmişe göre çok şey değişti tabii ki. Eskiden kalın bağırsak kanseri ameliyatları açık yöntemle yapılırdı. Açık demek karnı açarak ve uzun bir kesiyle yapılırdı. Ama artık günümüzde kapalı yöntemler gündeme geldi ve kapalı yöntemlerle artık biz kalın bağırsak kanserini tedavi edebiliyoruz. Bu kapalı yöntemler açıklamak gerekirse laparoskopik ve robotik yöntemler olarak ikiye ayrılmakta. Bir takım deliklerle bu kanserli dokuya ulaşıyoruz ve bu bölgedeki lenf bezleriyle birlikte açık ameliyata eşdeğer bir şekilde, yani kanser prensiplerinden hiç ödün vermeden aynı şekilde bu ameliyatı gerçekleştirebiliyoruz.
Yani açık veya kapalı ameliyatlarda içeride yap, yapılan şey değişmiyor. Aynı şey yapılıyor.
Evet, aynı şey değişiyor.
Sadece yöntem değişiyor. Peki ne kazanıyor hasta?
Yöntem.
Bu küçük deliklerden yapılan işte laparoskopik veya robotik ameliyatlar e, sonrasında hastanın kazancı ne oluyor?
Az ağrılı bir yöntem kapalı ameliyatlar ve hastalar çabucak ayağa kalkabiliyorlar. Ameliyat sonrası dördüncü saatte ayağa kalkabilir mesela. Anestezinin etkisi geçtikten sonra. Ertesi gün her türlü ihtiyacını karşılayabilir tek başına ve kısa sürede de hastaneden çıkabilir. Kısa süre sonra da normal iş hayatına dönebilir. Hatta tedavi gerekiyorsa ameliyat sonrası dönemde ona da çabucak başlanabilir. Kesiler önemli bizim işimizde. Hastanın en çok ağrı hissettiği şey kesinin uzun olması. Yani ne kadar çok uzun yaranız varsa o kadar çok ağrınız olacaktır. Tabii bu kesilerin uzunluğunun bir takım başka dezavantajları da var. Mesela fıtık gelişim riski daha fazla olmakta. Karın içi yapışıklıklar daha fazla olmakta açık ameliyatlarda. Dolayısıyla kapalı son zamanlarda teknolojik gelişmeler sayesinde artık hastalarımızı kapalı yöntemlerle tedavi ediyoruz.
Bu kapalı yöntemler derken iki yöntem var.
Evet.
Biraz onlardan bahsedebilir miyim?
İki yöntem var. Birincisi laparoskopik yöntem, ikincisi de robotik yöntem.
Ve farkını da nedir yani? Arada ne fark?
Teknolojik gelişmeler ilerledikçe daha iyi ameliyat şekilleri, daha böyle hastaya az zarar veren ameliyat teknikleri gelişmekte. Biz de bu gelişmelerin arkasında kalmadan bunları izliyoruz, bu tedavi yöntemlerini. Aslında kabaca söylemek gerekirse ikisinin hastaya sağladığı avantaj aynı. Yani kapalı yöntemlerde laparoskopik olsun ister robotik olsun hastalara sağladığı avantaj aynı. Ancak kalın bağırsak ameliyatları uzun ameliyatlardır. Kapalı olduğu zaman biraz daha zaman alıcı olabilir. Cerrah yorulmaması açısından, hastanın daha az daha az travmaya maruz kalması açısından kapalı ameliyatlar çok önemlidir. Robot bize bir takım avantajlar sağlayabilir. Üç boyutlu görüntü verebilir. Özellikle kilolu hastalarda daha kolay bu ameliyatı gerçekleştirmemizi sağlayarak hastaya daha güvenli bir ameliyat şekli sunabilir.
Ameliyatı yapan cerrahın hastalığın tedavisinin sonuçları üzerine bir etkisi var mıdır?
Hocam çok güzel bir soru bence. Kilit sorulardan bir tanesi bu. Primer faktör aslında ameliyatı yapan cerrahın deneyimi ve bu hastalığın tedavisine olan aşinalığı ve tecrübesidir. Bu aşamada yapılacak tam bir cerrahi, Bilgi abinin de özetlediği gibi özellikle yapılabiliyorsa kapalı teknikle yapılacak eksiksiz bir cerrahi hem hastalığın kür şansını arttırır, yani geride herhangi bir hücre ya da lenf bezi bırakmadan sağlıklı iki dokuyu hazırlayarak o bağlantıyı yapması aslında hayatını, bundan sonraki hayatını belirleyen önemli andır bence kanser tedavisi aşaması.
Peki buna eklemek istediğim bir şey var mı Erman'ın söylediklerine bu soruda?
Aslında söyledi, bir alanda yetişmiş, bir alanda kendini geliştirmiş cerrahların o hastalığın tedavisinde daha tecrübeli olması önemli. Tabii ki Erman da bahsetti. Bu kanserin ana tedavisi cerrahi. Dolayısıyla cerrahın, yani bu cerrahiyi çok iyi yapması gerekiyor. Eğer biz cerrah olarak bunu iyi yapamazsak bu ameliyatı, ne kemoterapi, ne radyoterapi, ne de başka bir tedavi yöntemi cerrahinin yaptığı etkili tedavi yapamayacaktır.
Ameliyatı da yaptık. Çıkarttığımız parçayı patolojiye gönderdik. Patoloji sonucu geldi. Hastamızı bu arada taburcu ettik muhtemelen. Patoloji sonucuna göre ek bir tedavi yapmak gerekiyor mu? Ve kimlere yapıyorsunuz? Hangi hastalara ek bir tedavi öneriyorsunuz?
Patoloji sonucu bizim için çok önemli. Burada hem hastalığı hem de kendimizi değerlendiriyoruz. Az önce cerrahı konuştuk.
Burada yeterli bir lenf bezi diseksiyonu yapılıp yapılmadığını görüyoruz öncelikle. Sınırların sağlam olup yani tümörsüz sınırlara ulaşıp ulaşamadığımızı görüyoruz. Bunların hepsi bundan sonraki tedavi aşamasını belirlemekte çok önemli. Eğer bu hastalarda lenf bezi tutulumu var ise bu hastaların önemli bir bölümü ilaç tedavisi, kemoterapi dediğimiz ilaç tedavisini alıyor ki bu da kolon kanseri tedavisinin önemli bir aşaması. Gerekli olan hastalarda kemoterapinin verilmesi sağ kalımı arttırıyor. Bunun kararını biz patoloji sonucuna göre veriyoruz. Yani tam hastalığın evresini anlamış oluyoruz. Yaptığımız cerrahinin yeterli olup olmadığını anlamış oluyoruz ve bundan sonraki adımı bu patoloji sonucuna göre belirliyoruz.
Bilgi, şimdi kalın bağırsak kanserlerinde başlangıçta umutsuz görülen bir hasta grubu var. Bunlar geçmiş yıllarda, yani benim asistanlık yıllarımda bu hastaların bir bölümünü hiçbir şekilde cerrahi adayı olarak düşünmezdik. Bunlar işte akciğer, karaciğer gibi organlara sıçramış veya karın içerisinde yayılmış kanseri olan hastalardı. Bu hastaların tedavisinde değişen bir şey var mı? Bundan yirmi yıl öncesi gibi karamsar mıyız? Yoksa bu hastalara verebileceğimiz umut var mı?
Artık dördüncü evre kolon kanserini de başarıyla tedavi edebiliyoruz. Bir takım gelişmeler sayesinde ilaç tedavilerinde, kemoterapide etkili tedaviler, hedefe yönelik tedaviler sayesinde hastalık, karaciğerdeki hastalık, akciğerdeki hastalık, hatta karın zarındaki hastalık bile gerileyip daha sonrasında bize cerrahi imkanı verebilmekte. Bu tedaviler gün geçtikçe daha etkili oluyor. Hatta immünoterapiler gündeme geliyor ve biz artık bu uzak yayılımlı hastalığı da başarılı bir şekilde tedavi edebiliyoruz. Tabii ki kanser hastalarında önemli olan, böyle bir agresif tümörde önemli olan öncelikle o hastalığı öldürmek, daha sonra cerrahi olarak onu e, almak, yani tedavi etmek. Amacımız dördüncü evre hastalıkta bu. Akciğere yayılmışsa, karaciğere yayılmışsa bile onları çıkartabiliyoruz. Karın zarına yayılmışsa yine cerrahi olarak tedavi edebiliyoruz kemoterapi sonrası. Hatta çok büyük cerrahiler yapabiliyoruz. Bütün o ince ince tümörleri çıkartıp daha sonrasında da karın içini ısıtılmış kemoterapiyle yıkayıp hastanın ve yaşam süresini uzatmaya yönelik tedavimizi yapabiliyoruz.
Evet, bu konu tabii çok e, ayrıntılı bir konu.
Evet.
Belki bunu ayrı bir videoda konuşmak lazım ama senin sözünden ben şu şekilde anlıyorum.
Evet.
Evre dört hastalıkta bile hastaların bir kısmını tedavi etmek, tamamen hastalıktan kurtarmak hepsi için geçerli olmasa bile mümkün olabilmektedir.
Evet. Evet. Evet.
Bugün Bilgi Bey ve Erman Bey ile birlikte kalın bağırsak kanseriyle ilgili birçok önemli noktayı konuştuk. Hepinize sağlıklı günler dileriz.